Onun meşhur olacağını sana söylemiştim.
Bir şey yap. Getir Ali'mi bana Nigar nine. O başkasıyla evlenirse yaşayamam. Kıyarım canıma.
Buldun mu Ali? Konuştunuz mu?
Bulmak mı? Belki de ebediyen kaybettim Ali'mi. Şimdi içimdeki şeytandan daha korkunç bir şey var aramızda Nigar nine. Bir kadın. Hem de çok güzel, çok zengin bir kadın. Işıl ışıl bir elbisesi var. Bir süslü, bir meşhur ki sorma. Derbederle evlenecek Nigar nine, kulaklarımla duydum.
Merak etme. Sana büyü yapacağım. 3 vakite kadar derbeder gelmezse o zaman ağla. Beni iyi dinle. Bu gece mezarlığa gideceksin. Gel, yürü. Gelinciye büyü yapacağımı söyledim. Git derbederi bul, durumu anlat.
Gelir mi dersin?
Tabii, onun da kalbi burada. İkisi de kopamaz birbirinden. Anlıyor musun? Yarın doğru İstanbul'a gideceksin.
Peki Nigar.
Allah'ım, büyük Allah'ım! Deli gelinciğine, sevdiğinin kıymetini bilmeyerek onu elinden kaçıran aptal gelinciğine yardım et. Ali'mi canımdan, kanımdan çok seviyorum. Dönsün bana derbederim. O kadınla evlenirse kahrolurum. Ölümlerden beter olurum. Tanrım, ne olursun duy beni, uzat bana büyük ellerini. Kurtar beni bu korkunç acıdan.